Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Bu hafta ŞOK Market 29 Mart 1 Nisan tarihleri arasında 25 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Selpak Ekstra Mega Boy Kağıt Havlu 107 lira yerine 75 lira. Seed Bank mutfak ve banyo sprey çeşitleri 1000 ml 125 lira yerine 70 lira adet fiyatı. Dardanel ton balığı üçlü paket 214 lira yerine 109 lira. Finish Ultimate Plus Tablet limon aromalı 40'lı paket 467 lira yerine 219 lira. Heinz Ketçap 342 gram 49 lira yerine 25 lira. Eti Lifalif yulaf ezmesi avantajlı paket 950 gram 99 lira yerine 69 lira. Papia Innova kağıt havlu 8'li paket 199 lira yerine 89 lira. Seyidoğlu sade tahin helvası 500 gram 99 lira yerine 69 lira. Nescafe ikisi bir arada 25'li paket 149 lira yerine 99 lira. Lipton Ice Tea şeftali dörtlü paket 110 lira yerine 75 lira. Nescafe Ice çikolata aromalı 10'lu paket 59 lira 95 kuruş yerine 39 lira. Cif krem limon 1500 ml 155 lira yerine 85 lira. Pepsi Cola dörtlü paket 152 lira yerine 95 lira. Nescafe Klasik ekonomik paket 200 gram 235 lira yerine 149 lira. Burn enerji içeceği dörtlü paket 127 lira yerine 85 lira. Bioblast keratin ve biyotin şampuan 900 ml 279 lira yerine 139 lira. Ülker Halley mini 24'lü paket 93 lira yerine 65 lira. Coca-Cola Zero 9'lu paket 280 lira yerine 190 lira. Hobi onarıcı bakım argan şampuanı 500 ml 54 lira 90 kuruş yerine 37 lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 65 lira 95 kuruş yerine 35 lira. Seyidoğlu tahin ve pekmez 740 gram 145 lira yerine 109 lira. Nescafe üçü bir arada 15'li paket 99 lira 90 kuruş yerine 65 lira. Jacobs üçü bir arada 16'lı paket 109 lira yerine 59 lira. Biscolata Stars sütlü altılı paket 55 lira yerine 39 lira. Fanta portakal aromalı gazoz altılı paket 135 lira yerine 90 lira. Hobi kepeğe karşı zeytinyağlı şampuan 500 ml 55 lira yerine 37 lira. Ülker Hanımeller fındıklı altılı paket 87 lira yerine 60 lira. Süper Fresh ton balığı üçlü paket 199 lira yerine 109 lira. Nestle Damak Lokum 60 gram 74 lira 50 kuruş yerine 39 lira. Head & Shoulders Supreme şampuan 300 ml 149 lira yerine 80 lira. Arko Nem Krem badem sütlü 250 ml 170 lira yerine 85 lira.
Colgate Extra White ikili paket 179 lira yerine 80 lira. Signal White anında beyazlık 75 ml 189 lira yerine 80 lira. Head and Shoulders erkekler için şampuan 300 ml 149 lira yerine 80 lira. Çay kahve içenler için Colgate Optic White 50 ml 149 lira yerine 70 lira. Sensodyne yumuşak diş fırçası 1+1 149 lira yerine 70 lira. Colgate Super Clean Black 2+1 diş fırçası 179 lira yerine 80 lira. Hobby Balsam saç kremi tüm saçlar için 500 ml 55 lira yerine 37 lira. Johnson's Baby şampuan 750 ml 179 lira yerine 89 lira. Perwoll sıvı deterjan renkliler için 2 litre 199 lira yerine 109 lira. Perwoll sıvı deterjan siyahlar için 2 litre 199 lira yerine 109 lira. Yumoş sıvı deterjan tüm renkliler için 1690 ml 205 lira yerine 99 lira. Yumoş ekstra yumuşatıcı çeşitleri 1008 ml adet fiyatı 147 lira yerine 85 lira. Yumoş uzman renk koruma 1200 ml 174 lira yerine 94 lira. Ace Ultra çamaşır suyu çeşitleri 810 gram adet fiyatı 65 lira 90 kuruş yerine 39 lira. Fairy bulaşık makinesi deterjanı 60'lı tablet 499 lira yerine 299 lira. Finish Quantum özel seri tablet 36'lı paket 319 lira yerine 165 lira. Mintax losyon bulaşık deterjanı 1350 ml 62 lira yerine 40 lira. Domestos köpük gücü beyaz sabun 450 ml 109 lira yerine 65 lira. Kosla Vanish leke çıkarıcı güç 1.4 litre 299 lira yerine 170 lira adet fiyatı. Nestle Nesquik gevrek ekonomik paket 1 kilogram 180 lira yerine 90 lira. Nestle Klasik beyaz çikolata 60 gram 47 lira yerine 27 lira. Nestle Klasik bol sütlü çikolata 60 gram 47 lira 50 kuruş yerine 27 lira. Şölen karışık mini bar 430 gram 232 lira yerine 139 lira. Ülker Hanımeller çok adamlı altılı paket 87 lira yerine 60 lira. Duru parfüm duş jeli 650 ml 170 lira yerine 85 lira. Bioblast argan ve badem yağı şampuan 900 ml 279 lira yerine 139 lira. Le Petit beyaz şeftali duş jeli 170 lira yerine 85 lira. Dove yoğun onarıcı şampuan 350 ml 159 lira yerine 75 lira. Unibaby organik aloe vera ıslak mendil dörtlü paket 99 lira yerine 65 lira. Palmolive Naturals duş jeli çeşitleri 650 ml adet fiyatı 199 lira yerine 85 lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.